Geçenlerde bir etkinlikte genç bir kardeşim sordu. Eğitim sonunda sertifika veriyor musunuz diye. Güzel soru ama şöyle bir düşünelim. Sertifika dediğiniz şey bir kağıt parçası. Bir işe girerken bir patrona bak ben de bu eğitimi aldım deme çabası. Ama biz küçük düşünmüyoruz. Sizin maaşlı çalışmanız değil, patron olmanızı sağlıyoruz. Bizim etkinliklerimizin sonunda bir kağıt değil, kendi işinizin sahibi olursunuz. O yüzden sertifika vermiyoruz. Çünkü artık kimseye ispat derdiniz yok. Kendi paranızı, kendi emeğinizin karşılığını kazanabileceğiniz, özgürlüğünüzü elinize alabileceğiniz bir kazanç imkanı kuruyoruz. Ne mesai var, ne trafik çilesi, ne de patron baskısı. Gerçekten yaşarken ve hayatın tadını çıkarırken para kazanmak var. Bir düşünün, hangi işe başvurduğunuzda size özgürlük vaat ediyor ki biz bu vaadin altına imzamızı atıyoruz. Özgür olacaksınız. Görüşmek dileğiyle.